Fatih Sultan Mehmet yirmi birinci yüzyılda yaşıyor. Gözlerinde hala o bilgelik, o kararlılık var. İstanbul'u fethetmek onun hayali. Ama bu sefer farklı. Teknoloji var, modern bir ordu var. Fatih çağı yakalamış. Strateji ustası haritaların başında. Uydu görüntüleri her detayı gösteriyor. Dronlar düşman hareketlerini izliyor. Fatih her bilgiyi analiz ediyor. Zihninde planlar kuruyor. Askerlerine güven tam. En yeni teknolojilerle donatılmışlar. Fatih onlara ilham veriyor. İstanbul bizim olacak diyor. Askerler coşkuyla haykırıyor. Savaş gemileri Marmara Denizi'nde ilerliyor. Ama bu gemiler eski kadırgalara benzemiyor. Modern savaş gemileri son teknoloji silahlarla donatılmış. Füzeler hedeflerini bekliyor. Hava hakimiyeti çok önemli. Fatih bunu biliyor. Savaş uçakları gökyüzünde devriye geziyor. Radarlar her hareketi takip ediyor. Düşman saklanacak yer bulamıyor. Kara kuvvetleri en son model tanklarla donatılmış. Gece görüş sistemleri karanlığı aydınlatıyor. Termal kameralar düşmanı tespit ediyor. Fatih teknolojinin gücünü kullanıyor. Siber savaş, yeni çağın gerçeği. Fatih bunu da öngörmüş. En iyi hackerlar onun emrinde. Düşman iletişimini kesiyorlar, bilgi akışını kontrol ediyorlar. Özel kuvvetler gizlice ilerliyor. Dronlar onlara yol gösteriyor. Hedefler belirlendi. Stratejik noktalar ele geçiriliyor. Düşman ne olduğunu anlayamıyor. Fatih şehre girerken barış çağrısında bulunuyor. Direnişin anlamsız olduğunu söylüyor. Çoğu insan onu dinliyor. Savaşmadan teslim oluyorlar. İstanbul tekrar fethedildi ama bu sefer kan dökülmedi. Teknoloji savaşı kısalttı. Fatih'in liderliği zaferi getirdi. O yine tarihe geçti. Dünya Fatih'in dehasına hayran kaldı. Stratejisi herkesi etkiledi. Teknolojiyi kullanımı örnek oldu. Fatih adını bir kez daha altın harflerle yazdırdı. Fatih'in hikayesi ilham vermeye devam edecek. Liderlik, zeka ve cesaretin simgesi olacak. O ebediyen hatırlanacak.